Ben Mennan Gökçeyvan, Gufo Coffee Shop kurucu ortağı ve firmanın kahve kavurucusuyum. YouTube kanalımızda kahveyle alakalı birçok bilgiye ulaşabilirsiniz. Hadi başlayalım. Herkese merhaba. Bugünkü konumuz evimizde daha güzel kahveyi, daha lezzetli kahveyi nasıl içeriz? Bununla ilgili çok ufak püf noktaları belirteceğim bugün size. Daha önceki videomuzda bahsetmiştik. Kahvemizin ham hali bu. Biz bu kahveyi kavurarak içilebilir veya yenebilir bir hale getiriyoruz. Yani kahverengi formata dönüştürüyoruz. Buradaki kritik nokta şu: iyi bir kahve içmek istiyorsak kahvenin yani kavrulma süresinin çok geçmiş olması gerekiyor. Burada haftalar söz konusu. Ama benim tercihim kendi dükkanımda, Gufo Coffee Shop'ta biz mutlaka bir haftalık kahveleri tükettiriyoruz müşterilerimize. Aynı zamanda internet sitemizden satarken de haftalık kavrulmuş olan kahveleri tüketiciye ulaştırıyoruz. Kahve çekirdeklerimizin bayatlama süresi dediğim gibi biz bir haftayı tercih ediyoruz. Lakin bir aya kadar, hatta bazen 2 aya kadar kahve çekirdeklerimiz bir şekilde aromasını, karakterini ve tadını korumaya devam edecektir. Evimizde güzel kahveyi yapmak için öncelikli olarak evde küçük bir değirmene ihtiyacımız var. Kahve çekirdekleri haftalar veya aylar içerisinde bayatlıyordu. Fakat kahveyi öğüttüğümüz zaman kahvenin bayatlama süresi birkaç saat. Birkaç saat içinde tadını, kokusunu, bütün karakterini kaybetmeye başlıyor. Dolayısıyla evde küçük bir kahve değirmeni bulundurursak, ister filtre kahve olsun, ister Türk kahvesi, ister espresso için kahvemizin tadı çok daha güzel olacaktır. Hemen demlemeden veya pişirmeden önce öğütülmüş olan bir kahve tadını, kokusunu çok iyi koruyor. Kahvemizin öğütülmüş olması kadar aynı zamanda kullandığımız su da çok önemli. Dediğim gibi kahvelerimizi hemen pişirmeden önce öğütmüştük. Bu sebepten ötürü kahvemiz lezzetli olacaktı. Ama aynı zamanda da kullandığımız suya dikkat etmemiz gerekiyor. Musluk suyu değil, içme suyu kullanmış olmamız lazım kahvemizde ki daha lezzetli, daha yumuşak içimli bir kahve elde edelim. İlerleyen videolarımızda ben zaten iyi bir Türk kahvesini yapmanın küçük tiyolarını, iyi bir filtre kahve demlemenin yöntemlerini daha detaylı bir şekilde vereceğim. Ama genel hatlarıyla yapacağımız kahve ne olursa olsun yapılmadan hemen önce öğütülmesi ve kullandığımız suyun içme suyu olması çok önemli.